Zuhal Müzik nota arasını sunar.
Zuhal Müziğe öncelikle sponsorluğu için teşekkür ediyoruz. Şimdi çocukların çalgı çalması, müzik yeteneklerini keşfetmeleri, potansiyelleriyle ilgili bir fikirleri olabilmeleri için küçük yaştan itibaren bir şeyleri deniyor olmaları. Bunlar tamam, harika. E, büyükler de olacak diye ben her zaman düşünmüşümdür. Çünkü yetişkinlerin çalgı eğitiminde çocuklardan biraz daha hızlı gittiğini biz her zaman görürüz. Bunu öncelikle söylemek zorundayım. Neden öyle diyorum? Çünkü çocuklar tabii ki bu işi profesyonel olarak yapmak konusunda potansiyelleri daha fazla. Çünkü daha küçükler, önlerinde daha fazla zaman var. Bunu anlamak için, üzerine çalışmak için vesaire. Profesyonellik söz konusu değilse, yani bu işten para kazanmak zorunda olmayacaksanız ve hayatınızı bu şekilde sürdürmek zorunda olduğunuzu düşünmüyorsanız, o zaman amatör çalgı eğitiminden yararlanmak mümkün ve iyi. Neden iyi diyorum onu da söyleyeyim. İnsanın kendisine ayıracağı bir zamana, ama bu zamanın da boşa harcanmıyor olan bir zamana ihtiyacı oluyor. Peki bunun için ne yapabiliyor insanlar gün içerisinde? Bir taraftan işlerinin peşinde koşarken, bir taraftan kendilerini geliştirdikleri, yavaş yavaş üstüne ekleye ekleye ilerledikleri ve sonunda meyvelerini görebildikleri bir şeyler olsun istiyorlar. Şimdi amatör çalgı eğitiminin en güzel taraflarından bir tanesi, bir süre sonra gerçekten çalgınızdan hoş sesler, güzel melodiler e, duyabilir hale gelebiliyorsunuz. Bunun için sadece şunu söylemem lazım. Bir üç dört ay barajı düşünün her zaman kafanızda. Çünkü bir çalgı öğrenirken insanın hemen bir şeyleri düzgünce çalıyor olması mümkün değil. Çünkü bir kere elinizi kullanarak yaptığınız bir şeyse ya da belki sesle yaptığınız bir şey, şarkı da söylüyor olabilirsiniz. Bunların bedensel olarak bir uyum süreci oluyor. Eklemlerin birazcık güçlenmesi, sağlamlaşması, şeyin üzerine çaldığınız çalgının üzerindeki işte tuşlara alışmanız vesaire gibi. Bu üç dört aydan önce kendinizden bir şey beklemeyin. Yani kendinize böyle üç dört aylık bir süreç verin öneriyorum. Çünkü ben bunu çok gördüm. Bu üç ay geçtikten sonra sesler çok daha iyileşmeye başlıyor. Ve insanlar genelde de bu üç dört aylık süreç içerisinde ya bu işi yapamıyorum herhalde, bende yetenek yok falan diye düşünüp bırakabiliyorlar. Şimdi yeteneği en sona bırakalım ama şunu söyleyeyim. İyi bir çalgı bulabilmek, kendinize uygun çalgıyı bulabilmek, sizi heyecanlandırabilecek bir çalgı bulmuş olmak önemli. Bunu nasıl yapacaksınız? Pek çoğunu deneyerek. Müzik kurslarında, müzik akademilerinde, yani özengen diyoruz biz, biraz böyle akademik bir laf ama özengen müzik eğitiminde böyle tanışma dersleri vesaire gibi şeyler ücretsiz de verilebiliyor. O sırada hangi çalgıyla, o hocayla nasıl bir iletişiminiz olacak onu görebilirsiniz. Bunu yaptığınız zaman kendinizle ilgili de bir bilginiz olacak. Yani ben bağlama mı istiyorum? Aa, gitarın sesiyle. Hmm, tamam. Başka ne olabilir? Mesela hep klarnet soloları dinliyorsunuzdur Türk müziğinde vesaire.
O sizi çok heyecanlandırıyordur. Klarnet istiyorsunuzdur ama ilk defa denediğiniz zaman tam istediğiniz gibi bir bedensel his almayabilirsiniz. Öğretmenle tanıştığınız zaman ya ben bu kişiyle böyle haftanın iki günü ya da bir günü aylarca çalışayım mı, başka birisi mi olsun diye düşünebilirsiniz. Bunlar mümkün. Şeyi de söylemem lazım. Bu ülkemizde iyi kalitede çalgıların insanlara ulaşabiliyor olması çok önemli. Ve bizim bunların hani satın alabilecek ölçüde fiyatlandırmasının da olduğu, değil mi? Aşırı derecede pahalı olmaması. Bunlar işte bu bizim amatör çalgı eğitiminde bize yardımcı olan şeyler. O yüzden işte Zuhal Müzik gibi markaların ya da böyle işletmelerin diyelim iyi iş yapıyor olması bizler için çok değerli. Onlar sayesinde çok daha fazla kişi çalgılara ulaşabiliyorlar. Bu amatör müzik eğitimiyle de kendilerini besleyebiliyorlar. Bir tane üniversitenin açılışına davetliydim. İzlemeye gittim yani. Ve orada e, eski bakanlıkta yapmış bir akademisyenden açılış konuşması yapmasını istemişler. Çok hoş bir konuşmaydı. Böyle şey, insanı ne diyelim motive eden güzel bir konuşmaydı. Fakat benim en çok hoşuma giden şey de şu oldu. Okuduğu o dönemdeki okuduğu kitaplardan bahsetti. Burada beni kitapların neler olduğundan ziyade bu kadar meşgul bir adamın, <laughs> anlatabiliyor muyum? Yani bakanlık bilmem ne belki o sırada yapmıyor ama yeni ayrılmış. Bir dünya kadar işi var yani. Bu kadar meşgul bir adamın oturup akşamları ya da gündüzün belli bir saatinde kitap okuyabiliyor olması, yani kendisine zaman ayırabiliyor olması, bu benim için çok enteresandı. Yani hep biz çünkü zamanım mı var ki falan diyoruz ya. Bu şu demek, insan olarak kendiniz için yürümeye devam ediyorsunuz demek. İşte çalgı eğitiminde de buna benzer bir şey var. Şimdi kendi başınıza yavaş yavaş başladınız, haftada bir gidiyorsunuz, evde bir piyano aldınız ya da bir çalgı aldınız. Onunla bir şeyler yapmaya çalışıyorsunuz. Bir süre sonra güzel melodiler çıkıyor. Bir süre sonra bu işi iyice ilerletiyorsunuz. Bir süre sonra başkalarıyla müzik yapmaya başlıyorsunuz. Bu sizin kendinizin, kendiniz için yaptığınız çok özel bir şey. Ve bu özel şey sizin de hayatınız boyunca size eşlik edebilecek bir dost kazanmanıza yardımcı olabilir. Yetişkinlerin çalgı eğitiminde bir yetişkin çalgı dersleri almaya başladıktan sonra bizim en çok rastladığımız şey, kişiler kendilerine güvenli olmayabiliyorlar. Ya ben bunu yapabilir miyim, yapamaz mıyım, hocaya rezil olur muyum, olmaz mıyım? Sonuçta bir odada iki kişiyiz. Ben bir şey yapacağım, o bir şey gösterecek, ben bir şey yapacağım, o olmayacak. E ne olacak? Bir kere şunu söyleyeyim, çalgı hocaları, çalgı eğitmenlerin tümü bu yapamama, tekrar deneme, yapamama, tekrar deneme işine çok alışıktır. Ben de bir çalgıcı olduğum için bunu çok net olarak biliyorum. Ben de cello çalıyorum. Tabii ben profesyonel olarak çalıyorum ama biz profesyoneller bile istediğimiz şeyi defalarca yapamayız. Ve en sonunda zar zor ilerleye ilerleye ondan sonra evet yapmaya başlarız ve onları size sergileriz. Yani profesyoneller de böyle. Amatörlerle de Yaklaşık olarak öyle. Yani o odada pek çok defa denediğiniz parçayı yavaş yavaş olur hale geldikten sonra işte yılda birkaç defa birileriyle paylaşabileceğiniz şeyler olacaktır. Kendinize güvenin yani bu konuda. Daha doğrusu kendinize güvensizlik yaşamanız konusunda kendinize yardımcı olun. Yani bunun normal olduğunun farkında olun. Bu bir. İkincisi çabuk yanıt bekler yetişkinler. Ve birkaç derste e hadi tamam o kadar geliyoruz gidiyoruz para da harcıyoruz. Niye hani olmuyor falan. Olmaz o hemen. Onu söyleyeyim ya, biraz zaman lazım. Yani domatesi koyduğunuz şeye diktiniz hemen kızarıyor mu? O üç dört ay içerisinde dediğim gibi sonuçlar gelmeye başlayacaktır. O üç dört ayı geçirin. Siz yetişkin olduğunuz için böyle şeylere alışıksınız zaten, hemen bir şeylerin olmamasına. Yani çok çeşitli yerlerde, çeşitli durumlarda. O yüzden o üç dört ayı geçirin. Ondan sonra olmuyorsa yine bakarsınız ama çok büyük bir çoğunlukla o üç dört aydan sonra işler bayağı yoluna girmiş olur. Ve kişi tabii daha iyi yaptığını gördükçe daha da keyiflenir. Bir önemli konu da yine yetişkinlerin çalgı eğitiminde şey oluyor. E tamam ben bunu öğreniyorum, sonra ne olacak? Bu bana ne getirecek? Çünkü yetişkinlikte şöyle bir şey var. Yaptığımız her şey bize illa bir şey getirmesi gerekiyor. Pek çok şeyi hayatımızı kazanmak için yapıyoruz ya da profesyonel yaşamımıza bazı katkıları, prestij sağlasın, o bu vesaire. Her şeyi neredeyse öyle yapar hale gelmiş oluyoruz. Çalgı eğitimi bir yetişkinin özengen, amatör çalgı eğitimi o kişinin hayatının zenginleşmesi için var olan bir şey. Size öyle direkt bir şey vermeyecek yani. Ya da sizi ünlü bir piyanist falan yapacak hali yok. otuz kırk yaşındasınız ya da yirmi beş vesaire yaşındasınız. O saatten sonra başlayıp da piyanoda virtüöz olacak durumunuz yok diyeyim. Çok nadir olduğu da olabiliyor böyle şeyler. Benim çok ileri yaşta başlamış ama inanılmaz bir yeteneği olduğu ortaya çıkmış tanıdığım kişiler oldu. Ama çok değil, çok istisna. O yüzden tekrar söylüyorum, bu sizin kendiniz için yaptığınız bir şey. Kendi yaşamınızı zenginleştirmek için yaptığınız bir şey. Yürümeye devam ediyor olmak için yaptığınız bir şey. Aynı o bahsettiğim üniversitenin açılış konuşmasında okuduğu kitapları anlatan, çok meşgul olmasına rağmen bunlara zaman ayıran, yürümeye devam eden hoca gibi. Siz de kendi çalgınızda ilerleyerek tabii başka şeyler de yapabilirsiniz. Resimde vardır, bunun spor vardır, işte edebiyat vardır vesaire. Onlar zaten var. Ama ben tabii çalgı kısımlarına bakıyorum. O yüzden sizi bol bol bir şeyler çalarken görmek isteriz.
Zuhal Müzik Nota Arası'nı sundu.